Orta arka direğe doğru çevrilen top Ensalime ve gol. Manisaspor bir sıfır öne geçti. Daha karşılaşmanın ilk dakikası geride kaldı. Gelişen akın sevinç ekrana yansıyor. Nenad Milyas görüntüde Manisaspor'u bir sıfır öne geçirdi. Dakika iki.
Manisaspor'umuzun golü. on numara.
Tekrar izliyoruz. Orta Subasic'ten son müdahale Subasic. Önünde Yasin Avcı. Geriye. Orta Canberk. Boşta kalan top. Vuruş ve top ağlara gitti. Fark ikiye çıktı Hakan. Maçta otuz birinci dakika. Hakan'ın attığı gol. Hakan Barış.
Manisaspor'umuzun golü. on dokuz.
Nenad kafayla indirdi. İsmail yerde ve penaltı. Yasin Avcı'nın İsmail'e yaptığı hareketi hakem penaltı olarak değerlendirdi. İşaret geldi. Nenad Milyas vurdu ve durumu üç sıfır yaptı. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. otuz dördüncü dakika. Dimitrov. Dimitrov hareketli kaleciyle karşı karşıya vurdu ve dört oldu. Nikola Dimitrov, dakika kırk iki. Manisaspor dört, Bucaspor sıfır. İsmail. Orta, kafa ve gol. Golü atan oyuncu Subasic. Durum beş sıfır. İsmail'in ortası, Subasic'in kafası. Manisaspor beş, Bucaspor sıfır.